Gecenin sessizliğinde başınızı gökyüzüne kaldırdığınızda ne görürsünüz? Sayısız yıldız, her biri potansiyel bir güneş, belki de etrafında dönen dünyaların sessiz tanıkları. İnsanlık, varoluşunun şafağından beri bu sonsuz karanlığa bakıp aynı temel soruyu sordu. Yalnız mıyız? Bu soru, bizi okyanusları aşmaya, kıtaları keşfetmeye ve en sonunda kendi gezegenimizin yerçekimi zincirlerini kırıp aya ayak basmaya itti. Ama ya asıl keşfedilecek olan dışarıdaki o soğuk yıldız sistemleri değil de gerçekliğin ta kendisi ise? Ya içinde yaşadığımız bu devasa, bu görkemli evren sonsuz bir okyanustaki tek bir su damlasından ibaretse? Bu artık sadece bir şairin hayali veya bir filozofun düşünce deneyi değil. Bu, bugün fiziğin en ön saflarında, kara tahtalarda yazılan denklemlerin, devasa parçacık çarpıştırıcılarında aranan ipuçlarının ve en parlak zihinlerin uykularını kaçıran en derin sorunun ta kendisi. Bu videoda bildiğiniz gerçekliğin duvarlarını yıkacak, keşkelerinizin ve acabalarınızın somut birer dünya olabileceği ihtimalini masaya yatıracağız. Sizi, attığınız her adımın yeni bir evren yarattığı, sonsuz yolların ayrıldığı bir bahçeye davet ediyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu yolculuk sizi sadece kozmosun en uzak köşelerine değil, aynı zamanda varoluşun en temel sorularının kalbine götürecek. Hoş geldiniz Çoklu Evrenler Senfonisi'ne. Hayatınızda bir yol ayrımına geldiğiniz o anı bir düşünün. Kabul etmediğiniz o iş teklifini, konuşmaya cesaret edemediğiniz o insanı, yürümediğiniz o yolu, zihninizin bir köşesinde o kararı farklı verseydiniz nasıl bir hayat yaşayacağınıza dair bir hayalet yaşar. Sanki başka bir siz, sizin yaşamadığınız o hayatı yaşıyor, sizin tatmadığınız mutlulukları tadıyor, sizin çekmediğiniz acıları çekiyordur. Bu sadece bir fantazi mi? Yoksa varoluşun en derin sırlarından birine açılan bir kapı mı? Peki ya size bu keşkelerin, bu acabaların, bu hayalet hayatların aslında birer kurgu olmadığını, her birinin sizin bu anki gerçekliğiniz kadar somut ve yaşanır olduğunu söylesek? Ya attığınız her adımda, verdiğiniz her kararda evrenin kendisinin bir yol ayrımına geldiğini ve tüm olasılıkların yaşandığı sonsuz sayıda dünyaya dallandığını söylesek? Bu artık sadece şairlerin ve filozofların değil, modern fiziğin en cesur zihinlerinin de sorduğu bir soru. Bu, bizi yolların ayrıldığı bahçe adını verdiğimiz akıl almaz bir kozmik labirente götüren bir soru. Bu yolculuk hayal gücü gerektirir. Albert Einstein'ın dediği gibi, hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü bilgi sınırlıyken hayal gücü tüm dünyayı kapsar.
İnsan zihnini diğerlerinden ayıran şey, hiç var olmamış ufuklarda gezinme, görünmeyeni tasavvur etme kapasitesidir. İşte bu video tam da bunu yapacak. Kişisel ve felsefi bir soruyla, ya eğer sorusuyla başlayıp, bu sorunun fizikçilerin elinde nasıl gerçeğin nihai doğasına dair bir haritaya dönüştüğünü keşfedeceğiz. Kuantum dünyasının en küçük titreşiminden kozmosun en görkemli yapılarına uzanacak, evrenimizin yalnız olmadığını, belki de sonsuz notadan oluşan dev bir çoklu evrenler senfonisinin sadece bir ezgisi olduğunu öne süren bilimsel teorilerin derinliklerine dalacağız. Kemerlerinizi bağlayın, çünkü gerçeklik hayal edebileceğinizden çok daha tuhaf, çok daha büyük ve çok daha muhteşem olabilir. Yolculuğumuza gerçekliğin en temel dokusuna, her şeyin başladığı o görünmez aleme inerek başlıyoruz. Kuantum dünyası. Burada bildiğimiz katı, belirli nesneler yoktur. Onun yerine bir elektron gibi temel bir parçacığı düşünün. O, belirli bir noktada duran minik bir bilye değil, adeta bir potansiyel bulutudur. Aynı zamanda hem burada, hem şurada ve olabileceği her yerde var olan bir olasılık dalgasıdır. Fizikçiler bu hayaletsi duruma süperpozisyon derler. Parçacık, biz onu gözlemleyene kadar tüm olası kaderlerini aynı anda yaşar. İşte bu noktada fiziğin en meşhur düşünce deneyi sahneye çıkar. Çift yarık deneyi. Bu olasılık dalgası halindeki elektronu üzerinde iki ince yarık bulunan bir engele doğru gönderdiğimizi hayal edin. Yıllar boyunca kabul gören ve Kopenhag yorumlu olarak bilinen teoriye göre, elektronu hangi yarıktan geçtiğini tespit etmeye çalıştığımız anda o sihirli olasılık dalgası çöker ve elektron tek bir gerçekliği seçmeye zorlanır. Ya A yarığından geçer ya da B yarığından. Diğer tüm olasılıklar bir anda yok olur. Peki o kaybolan olasılıklara ne olur? Evren potansiyellerini bu kadar kolay harcar mı? Fakat 1950'lerde Princeton Üniversitesi'nde genç bir doktora öğrencisi olan Hugh Everett III cüret edilmez bir soru sordu. Ya dalga fonksiyonu hiç çökmeseydi? Everett, bu çökme fikrinin kuantum mekaniğinin zarif matematiğine sonradan eklenmiş gereksiz bir yama olduğunu düşündü. Onun devrimci fikri, sonradan çoklu dünyalar yorumu, yani MVI olarak adlandırılacak olan göreli durum formülasyonuydu. Bu yoruma göre bir gözlem veya etkileşim anında olasılıklar yok olmaz. Gerçekliğin kendisi bir ağacın gövdesi gibi çatlar ve dallanır. Analojiyi daha anlaşılır kılalım. Elektron iki yarığa yaklaştığında evrenin kendisi ikiye ayrılır. Bir evrende sizin elektronun A yarığından geçtiğini gözlemlersiniz. Tam o anda sizden tamamen habersiz, sizinle tıpatıp aynı olan bir kopyanızın bulunduğu paralel bir evren daha oluşur ve o evrendeki siz elektronun B yarığından geçtiğini görür. Her iki sonuç da gerçekleşir. Her iki dünyada eşit derecede gerçektir. Bu ayrılma sürecine dekoherans denir.
Bu andan itibaren iki dünya birbiriyle etkileşime giremez, birbirinin varlığından haberdar olamaz. Onlar aynı kökten doğmuş ama farklı göklere uzanan iki ayrı daldır artık. Bu fikir, fiziğin en meşhur düşünce deneyi olan Schrödinger'in kedisini de zarif bir şekilde çözer. Kutunun içinde radyoaktif bir atoma bağlı bir zehir şişesiyle birlikte bir kedi vardır. Atomun bir saat içinde bozunma ihtimali %50'dir. Kopenhag yorumuna göre kutuyu açmadan önce kedi hem canlı hem de ölü bir süperpozisyon halindedir. Çoklu dünyalar yorumuysa bu bulanık tabloyu netleştirir. Paradoks yoktur. Etkileşim anında evren ikiye dallanmıştır. Bir dalda atom bozunmamış, kedi hayatta kalmış ve kutuyu açan gözlemci mutlu olmuştur. Diğer dalda ise atom bozunmuş, zehir salınmış, kedi ölmüş ve gözlemci büyük bir üzüntü yaşamıştır. Her iki senaryoda kendi evreninde mutlak bir gerçektir. Her iki gözlemci de kendi realitesinde haklıdır. Şimdi bu fikri en başa, o kişisel yol ayrımınıza geri götürelim. Verdiğiniz her karar, beyninizdeki bir nöronun ateşlenmesi gibi en temel seviyede bir kuantum olayıdır. Çoklu dünyalar yorumuna göre, o iş teklifini kabul ettiğiniz bir evren var. O insanla konuştuğunuz başka bir evren var. Yürümediğiniz o yolda yürüyen, bambaşka bir hayat süren sonsuz sayıda siz var. Bu teoriye göre evren, her an, her saniye, her kuantum fısıltısıyla sonsuz sayıda dala ayrılan devasa bir ağaç gibidir. Ve biz bu dallardan sadece birinin üzerindeki yolcularız. Bu yorumun en çarpıcı yanı sunduğu evren bolluğuna rağmen aslında teoriyi basitleştirmesidir. Kuantum mekaniğinden o gizemli çökme kuralını çıkarır ve sadece tek bir temel denklemin, Schrödinger denkleminin her zaman ve her yerde gerçek olduğunu söyler. Belki de en basit matematiksel yol bizi en akıl almaz sonuca götürüyordur. Gerçeklik tek bir hikaye değil, sonsuz sayıda cildin aynı anda yazıldığı dev bir kütüphanedir.
Şimdi, kuantum aleminin o samimi ve kişisel dallanmalarından uzaklaşıp, merceğimizi hayal edilebilecek en geniş ölçeğe, evrenin kendisine çevirelim. Hepimizin bildiği o hikayeyle başlayalım. Yaklaşık 13,8 milyar yıl önce, tüm evren, sonsuz yoğunluktaki tek bir noktadan görkemli bir patlamayla, yani büyük patlamayla doğdu. Bu, kozmosun başlangıcına dair standart modelimizdir. Ancak bu model, ne kadar başarılı olsa da kendi içinde bazı can sıkıcı sorular barındırıyordu. Örneğin, evrenin farklı bölgeleri birbirleriyle etkileşime girecek zamanları olmamasına rağmen neden bu kadar benzer sıcaklıkta ve tek düzeydi? Bu, ufuk problemi olarak biliniyordu.
1980'lerde fizikçi Alan Guth bu sorunlara dahiyane bir çözüm önerdi. Kozmik şişme. Bu teoriye göre büyük patlamadan sonraki ilk saniyenin akıl almaz derecede küçük bir kesrinde evrenimiz ışıktan kat be kat hızlı, baş döndürücü bir şekilde genişledi. Bir atom altı parçacıktan daha küçük bir alan, bir anda gözlemlenebilir evrenden daha büyük bir hale geldi. Bu ani ve devasa genişleme, evrenin başlangıcındaki tüm pürüzleri ve düzensizlikleri bir balonun şişirilerek yüzeyindeki kırışıklıkların düzelmesi gibi ütüledi ve bugün gözlemlediğimiz o inanılmaz tek düzeyliği yarattı. Ancak bu devrimci fikrin kendisinden bile daha sarsıcı bir sonucu vardı. Andrei Linde ve Alexander Vilenkin gibi fizikçiler bu şişme sürecini daha derinlemesine incelediklerinde bir kez başlayan şişmenin her yerde aynı anda durmak zorunda olmadığını fark ettiler. Bu, sonsuz şişme veya kaotik şişme teorisinin doğuşuydu. Bu teoriyi canlandırmak için şu analojiyi kullanalım. Tüm varoluşu sonsuza dek genişleyen, kaynayan bir enerji okyanusu olarak hayal edin. Bu, bir meta evren veya bir kozmik köpüktür. Bu köpüren okyanusun içinde bazı bölgeler rastgele bir şekilde şişmeyi durdurur ve soğuyarak kendi içlerinde kararlı hale gelirler. İşte bu bölgelerin her biri tıpkı kaynayan sudaki kabarcıklar gibi kendi başına birer evren oluşturur. Bizim bildiğimiz, içinde milyarlarca galaksi barındıran o devasa evrenimiz, bu sonsuz kozmik okyanustaki sayısız kabarcık evrenden sadece bir tanesidir. Bu modelin en çarpıcı yönü, her kabarcığın kendi fiziksel gerçekliğine sahip olabilmesidir. Şişme süreci her kabarcıkta farklı bir şekilde sona erdiğinden, her bir evrenin temel fiziksel sabitleri, yerçekimi kuvveti, elektronun kütlesi gibi birbirinden farklı olabilir. Bir evrende yerçekimi çok daha güçlüyken, diğerinde bambaşka temel parçacıklar var olabilir. Bu, farklı kozmolojik ölçeklerde bir araya gelen evrenlerden oluşan bir hiyerarşik çoklu evren manzarası çizer. Bu model, büyük patlamayı tahtından indirir. Artık o, her şeyin yegane başlangıcı değildir. Sadece bizim yerel kabarcığımızın şişmeyi durdurup kendi kozmik hayatına başladığı andır. Tıpkı Kopernik devriminin dünyayı evrenin merkezinden alması gibi, sonsuz şişme teorisi de bizim büyük patlamamızı sonsuz bir yaratılış okyanusundaki sayısız olaydan birine dönüştürür. Ve bu kabarcık evrenler arasında seyahat etmek imkansızdır. Aralarındaki boşluk hala ışıktan hızlı genişlediği için birbirlerinden ebediyen yalıtılmışlardır. Onlar aynı kozmik denizde yüzen ama birbirine asla ulaşamayan paralel dünyalardır. Biz bu sonsuz köpük denizindeki sakin bir adanın sakinleriyiz ve ufukumuzun ötesinde hayal bile edemeyeceğimiz kadar çok sayıda başka adanın varlığından habersiziz.
Şimdi yolculuğumuzun en derin ve belki de en baş döndürücü durağına geldik. Merceğimizi evrenin en büyük yapılarından, realitenin en küçük, en temel bileşenlerine, yani Planck ölçeğine çeviriyoruz. Bu ölçekte bir atom çekirdeğinin bir galaksi kadar büyük kaldığı bu yerde bildiğimiz parçacık kavramı anlamını yitirir. Burada karşımıza modern fiziğin en zarif ve en tartışmalı fikri çıkar. Seçkin teorisi. Bu teoriye göre evrenin temel yapı taşları noktasal parçacıklar değil, tek boyutlu, sürekli titreşen enerji ilmekleridir. Seçkinler. Bu fikrin güzelliği sunduğu birleştirici güçte yatar. Tıpkı bir keman telinin farklı şekillerde titreşerek farklı müzik notaları üretmesi gibi, bu temel seçkinlerin de farklı frekanslarda ve modlarda titreşmesi, doğadaki tüm farklı parçacıkları ve kuvvetleri meydana getirir. Bir titreşim modu elektronu, bir diğeri fotonu, bir başkası ise yerçekimini taşıyan gravitonu oluşturur. Bu, fiziğin iki dev teorisini, yani kuantum mekaniğini ve genel göreliliği tek bir çatı altında birleştirmeyi vaat eden nihai bir her şeyin teorisi olma adayıdır. Ancak bu muhteşem senfoninin çalınabilmesi için teorinin matematiği bizden radikal bir şeyi kabul etmemizi ister. Evrenimiz bildiğimiz üç uzay ve bir zaman boyutundan ibaret değildir. Seçkinlerin serbestçe titreşebilmesi için evrenin 10 ya da 11 boyuta sahip olması gerekir. Peki bu diğer boyutlar nerede? Teoriye göre bu ekstra boyutlar kompakt hale getirilmiştir. Yani bir gonca gibi kendi içlerine o kadar küçük bir şekilde kıvrılmışlar ki onları asla doğrudan algılayamayız. Bu çok boyutlu frame, M teorisi olarak bilinir. İşte çoklu evrenler fikri bu noktada en görkemli haliyle karşımıza çıkar. M teorisine göre bizim dört boyutlu evrenimiz bu çok boyutlu hiper uzayda süzülen dev bir zardan başka bir şey değildir. Yani bir brandan, membranın kısaltması. Bu yapıyı zihnimizde canlandırmak için ekmek dilimi analojisi kullanılır. Çoklu evren dilimlenmiş bir ekmek somunudur. Her bir dilim kendi içinde bütün bir evreni barındıran paralel bir brandır. Bu evrenler üst üste dizilmiş kağıt yaprakları gibi birbirine paralel ama farklı gerçekliklerdir. Bu modelin belki de en sarsıcı sonucu büyük patlamaya getirdiği yepyeni açıklamadır. Ekpirotik evren veya döngüsel model olarak bilinen bu senaryoya göre bizim büyük patlamamız bir hiçlikten doğan tekil bir başlangıç değildi. O, bu yüksek boyutlu uzayda süzülen iki paralel bran evreninin birbiriyle feci bir şekilde çarpışmasının bir sonucuydu. Bu kozmik çarpışmanın muazzam kinetik enerjisi, bizim evrenimizi oluşturan madde ve enerji denizine dönüştü ve genişlemesini tetikledi.
Bu, trilyonlarca yıl süren bir döngünün parçası olabilir. Branlar çarpışır, evrenler doğar, genişler, soğur ve sonunda tekrar çarpışarak yeni bir döngüyü başlatır. Seçkin teorisi, insan zihninin yarattığı en iddialı ve matematiksel olarak en güzel yapılardan biridir. Ancak bu zarafetin bir bedeli vardır. Teori, ispatlanması neredeyse imkansız olan kavramlar üzerine kuruludur. Planck ölçeğindeki seçkinler doğrudan gözlemlenemeyecek kadar küçüktür, ekstra boyutların varlığına dair hiçbir kanıtımız yoktur ve teoriyi test etmek için gerekli olan enerji seviyeleri mevcut teknolojimizin fersah fersah ötesindedir. Bu yüzden bazı eleştirmenler, seçkin teorisinin bilimden çok matematiksel bir felsefe veya metafizik olduğunu savunur. Yine de o, evrenin en derin sırlarına dair en kapsamlı ve en umut vadeden rüya olmaya devam ediyor. Belki de bir gün uzaydaki kütle çekim dalga gözlemevleri gibi yeni teknolojilerle uyanacağımız bir rüya.
Şimdiye kadar üç farklı kapıdan çoklu evrenler fikrine göz attık. Kuantumun sonsuz dallanması, kozmik şişmenin doğurduğu kabarcıklar ve sicimlerin gizli boyutlarda çaldığı senfoni. Her biri gerçekliğe dair bildiğimiz her şeyi temelden sarsıyor. Ancak bu noktada dürüst bir sorgulayıcı gibi durup en zor soruları sormamız gerekiyor. Peki ya tüm bunlar sadece birer matematiksel fantezi ise? Bu teoriler gerçekten bilim mi? Bu soruların merkezinde özellikle sicim teorisinin getirdiği devasa bir problem yatıyor. Sicim teorisi manzarası. Teori, bizim evrenimiz gibi tek bir sonuç öngörmüyor. Aksine, denklemlerinin en az 10.500 farklı kararlı çözümü, yani farklı fizik yasalarına sahip potansiyel evren vakumu olduğunu gösteriyor. Bu, her bir vadinin farklı bir evren olduğu, akıl almaz büyüklükte çok boyutlu bir dağ silsilesi gibidir. Bu manzara, fiziğin en büyük bulmacalarından birine, ince ayar problemine potansiyel bir cevap sunar. Soru şudur: Evrenimizdeki temel sabitler, yerçekimi kuvveti, karanlık enerjinin değeri, temel parçacıkların kütleleri ve benzeri, neden yaşamın ortaya çıkmasına olanak tanıyacak şekilde bu kadar hassas bir dengeye sahiptir? Eğer bu değerlerden herhangi biri çok az farklı olsaydı, yıldızlar, gezegenler ve dolayısıyla biz var olamazdık. Çoklu evren manzarası bu duruma tartışmalı bir açıklama getirir. Antropik ilke. Bu ilkeye göre, eğer trilyonlarca trilyon evren varsa, bunların arasında şans eseri yaşam için doğru koşullara sahip en az bir tanesinin bulunması şaşırtıcı değildir. Bizim bu evrende var olup bu soruyu sorabilmemizin nedeni de tam olarak budur. Çünkü diğer, yaşama elverişsiz evrenlerde bu soruyu soracak bilinçli gözlemciler hiç var olmamıştır.
İşte bu nokta, bilimin sınırlarına dayandığımız yerdir ve eleştirilerin en yoğun olduğu alandır. Bir teorinin bilimsel sayılabilmesi için en temel kriterlerden biri yanlışlanabilir olmasıdır. Yani teorinin yanlış olduğunu kanıtlayabilecek potansiyel bir deney veya gözlem olmalıdır. Eleştirmenlere göre, eğer bir teori her türlü olası evreni öngörüyorsa, o zaman aslında hiçbir şeyi öngörmüyor demektir. Hangi gözlemi yaparsak yapalım, manzaradaki bir evren ona uyacaktır. Bu durum teoriyi test edilemez ve dolayısıyla bilimsel olmayan bir alana iter. Birçok saygın fizikçi bu teorileri tam da bu test edilemezlikleri nedeniyle reddetmektedir. Elbette bu eleştirilere karşı güçlü argümanlar da mevcuttur. Çoklu dünyalar yorumunun savunucuları, teorilerinin yeni bir şey eklemediğini, aksine kuantum mekaniğinden keyfi bir varsayımı, dalga fonksiyonunun çökmesini çıkardığını ve bu yüzden daha basit ve zarif olduğunu söylerler. Onlara göre diğer dünyalar doğrudan gözlemlenemese de, temelini oluşturan kuantum mekaniği denklemleri her gün laboratuvarlarda test edilmektedir. Benzer şekilde bazı kozmolojik modellerin, örneğin çarpışan branların, kozmik mikrodalga arka plan ışınımında tespit edilebilecek belirli izler bırakabileceği veya gelecekteki kütle çekim dalga deneylerinin bu teorileri test etme imkanı sunabileceği umulmaktadır. Sonsuz şişme teorisi ise kendi içindeki ölçüm problemi gibi teknik zorluklarla boğuşmaktadır. Sonsuz sayıda evren varsa, herhangi birinde bulunma olasılığımız nasıl hesaplanır? Bu, istatistiğin ve olasılığın sınırlarını zorlayan bir sorudur. Bu noktada yolculuğumuzda karşılaştığımız üç büyük çoklu evren fikrini bir anlığına durup karşılaştırmak, aralarındaki farkları ve benzerlikleri anlamak, resmin bütününü görmemize yardımcı olacaktır. Her biri, aynı çoklu evren hedefine farklı patikalardan ulaşan, kendine özgü bir mantığı ve dile sahip teorilerdir. İlk olarak, kuantum mekaniğinin kalbinden doğan çoklu dünyalar yorumuna bakalım. Bu teori, en kişisel ve en samimi olanıdır. Temel fikri, evrenin her bir kuantum olayıyla bir ağacın dalları gibi sonsuz sayıda kopyaya ayrılmasıdır. Buradaki anahtar analoji, her kararın yeni bir dala yol açtığı dallanan ağaçtır. Bu modelin en çarpıcı özelliği, tüm bu dallarda fizik yasalarının tamamen aynı kalmasıdır. Sadece olayların sonuçları değişir. Bilimsel olaraksa bu bir yorumdur. Yeni bir teori değil. Doğrudan diğer dünyaları gözlemleyemesek de, temelini aldığı kuantum mekaniği denklemleri her gün laboratuvarlarda test edilmektedir. Benzer şekilde ikinci olarak, kozmosun en büyük ölçeğinden gelen sonsuz şişme teorisi var. Bu daha çok bir kozmik köpük veya kaynayan bir okyanustaki kabarcıklar gibidir. Her bir kabarcık, kendi büyük patlamasını yaşayan bizden tamamen izole bir evrendir.
Bu modelin en radikal yönü, her bir kabarcık evrenin kendine özgü fizik yasalarına sahip olabilmesidir. Bizim evrenimizdeki sabitler, sonsuz olasılıktan sadece biridir. Bu teori, büyük patlama modelinin bir uzantısıdır ve doğrudan test edilemese de, bazı versiyonlarının evrenin en eski ışığında, kozmik mikrodalga arka plan ışınımında potansiyel izler bırakabileceği düşünülmektedir. Son olarak en abstrakt ve en iddialı olan sicim ve zar kozmolojisine geliyoruz. Bu teori, gerçekliği daha yüksek boyutlu bir uzayda yüzen zarlar veya ekmek dilimleri olarak tasavvur ediyor. Bizim evrenimiz bu dilimlerden sadece biri. Bu modelde yeni evrenler, bu zarların çarpışmasıyla veya sicim teorisinin öngördüğü devasa manzaradaki farklı matematiksel çözümlerle ortaya çıkıyor. Bu modelde de her bir zarda veya manzaranın her bir vadisinde fizik yasaları kökten farklı olabilir. Bilimsel durumunsa en spekülatif olanıdır. Tamamen teorik bir çerçeveye dayanıyor ve mevcut teknolojimizde test edilmesi neredeyse imkansız. Ancak gelecekteki kütle çekim dalga observatuarlarının bazı ipuçları sunabileceği umulmaktadır. Bu üç tablo bize tek bir çoklu evren fikrinin olmadığını, aksine birbiriyle rekabet eden ve birbirini tamamlayan bir fikirler ailesi olduğunu gösteriyor. Biri en küçük ölçekten, biri en büyük ölçekten, birisi ise gerçekliğin boyutlarının kendisinden yola çıkarak hepimizi aynı baş döndürücü sonuca ulaştırıyor. Sonuç olarak çoklu evrenler hipotezi bilimin en heyecan verici ve aynı zamanda en tartışmalı sınırında yer alıyor. Bizi sadece evrenin doğası hakkında değil, aynı zamanda bilginin ve bilimin kendisinin ne anlama geldiği hakkında da derin düşünmeye zorluyor. Kozmik yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken başladığımız yere geri dönüyoruz, kendimize. Kuantum fısıltılarından çarpışan evrenlere uzanan bu baş döndürücü yolculuk sadece dış uzayın haritasını çıkarmakla kalmaz, aynı zamanda iç dünyamızın en temel kavramlarını da sorgulamamıza neden olur. Eğer verdiğiniz her kararın, her alternatifi farklı bir evrende gerçekleşiyorsa, o zaman siz kimsiniz? Bu evrende mütevazı bir hayat süren siz mi? Yoksa o riskli adımı atıp büyük bir başarıya ulaşan diğer evrendeki siz mi? Ya da korkunç bir hata yapıp her şeyini kaybeden öteki siz? Bu teori, benliğimizi tek bir tutarlı anlatıdan sonsuz olasılığın bir toplamına dönüştürür. Belki de gerçek siz, bu sonsuz sayıdaki kopyanın tamamıdır ve her bir yaşam o devasa bütünün sadece bir yüzüdür. Bu, insanın kendinden kaçamayacağı fikrini en uç noktaya taşır. Hangi evrende olursanız olun, farklı bir versiyonunuzla yüzleşmek zorunda kalırsınız.
Bu durum bizi doğrudan özgür irade sorununa getirir. Eğer yapabildiğiniz her seçimi çoklu evrenin farklı bir köşesinde zaten yapıyorsanız, bu özgür iradeyi ortadan kaldırır mı yoksa onu en mutlak şekilde yüceltir mi? Bir yanda eğer tüm sonuçlar kaçınılmaz olarak gerçekleşiyorsa, sizin tek bir yolu seçmenizin bir anlamı kalmıyor gibi görünebilir. Siz sadece o anki koşulların sizi sürüklediği dala yönelen bir kuklasınızdır. Diğer yanda ise belki de bu iradenin nihai zaferidir. Her bir düşünceniz, her bir hayaliniz, her bir potansiyeliniz bir yerlerde gerçekliğe kavuşur. Evren sizin her olasılığınızı ciddiye alır ve ona bir dünya bahşeder. Ve son olarak en derin soruya geliyoruz. Kozmik amaç. Antropik ilkenin önerdiği gibi varlığımız sadece kozmik bir piyangonun şanslı bir sonucu mu? Evren sayısız denemenin ardından tesadüfen bizi ortaya çıkaran, temelde anlamsız ve amaçsız bir mekanizma mı? Yoksa bu manzaranın kendisi daha derin bir amaca mı işaret ediyor? Belki de evren, doğası gereği, bilinci ve yaşamı mümkün olan her şekilde, her türlü fizik yasası altında keşfetmeye çalışan dev bir öğrenme makinesidir. Belki de amaç tek bir sonuç değil, olasılıkların kendisinin var olmasıdır. Nihayetinde çoklu evrenler teorisi, kanıtlanmış bir gerçeklik olmasa bile insan hayal gücünün zaferidir. O, bizim evrendeki yerimizi anlama, neden buradayız sorusuna cevap arama dürtümüzün en cüretkar ifadesidir. Tıpkı atalarımız, gece gökyüzüne bakıp yıldızlarda hikayeler görmesi gibi, biz de bugün matematiğin ve fiziğin dilini kullanarak evrenin dokusunda olası hikayeleri, alternatif gerçeklikleri arıyoruz. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Kuantum dünyasının belirsiz fısıltılarından, sonsuz şişmenin doğurduğu babacık evrenlere ve sicimlerin 11 boyutlu gizemli dansına uzandık. Her bir teori, gerçekliğin o tanıdık, sağlam zemini ayağımızın altından çekip, bizi olasılıklarla dolu baş döndürücü bir manzaranın ortasına bıraktı. Peki, tüm bu teoriler, bu akıl almaz fikirler bize ne söylüyor? Belki de en önemli ders, evrenin bizim onu algıladığımızdan çok daha büyük, çok daha tuhaf ve çok daha yaratıcı olduğudur. Belki de varoluş, tek bir notadan oluşan bir melodi değil, sonsuz enstrümanın aynı anda çaldığı, uyumlu ve uyumsuz tüm notaları içeren dev bir senfonidir. Bizim hayatımız, bizim evrenimiz bu senfonideki güçlü, net duyduğumuz bir ezgi. Ama arka planda duyamadığımız, belki de asla duyamayacağımız sonsuz sayıda başka ezgi de var. Bu fikir bizi küçültebilir. Sonsuzluğun içinde kaybolmuş önemsiz bir toz zerresi gibi hissettirebilir. Ama belki de tam tersi doğrudur. Belki de bu, her bir seçimin, her bir potansiyelin ne kadar değerli olduğunu gösterir. Çünkü her bir evet ya da hayır, sadece bizim hikayemizi değil, bir yerlerde yepyeni bir dünyanın doğuşunu tetikliyor olabilir.
Bilimin sınırlarında yaptığımız bu gezinti bize kesin cevaplardan çok daha büyük sorular bıraktı. Ve belki de en güzeli bu. Çünkü insanı insan yapan cevapları bulmak değil, o cevapları aramaktır. Bir dahaki sefere bir yol ayrımına geldiğinizde bir an durun. Sadece hangi yoldan gideceğinizi değil, gitmediğiniz yolda yürümeye başlayan o diğer sizi, o diğer dünyayı, o diğer olasılığı hayal edin. Çünkü belki de evrenin en büyük sırrı en sonunda bir denklemde değil, tam da o hayal gücünde saklıdır.
Bilgiye açılan kapı, Toyer TV sundu. Bu keşif ve aydınlanma yolculuğunda sen de yerini almayı unutma.